İslam dini eğitime, özellikle çocukların ve gençlerin eğitimine büyük önem vermektedir. Peygamberimizin hayatına baktığımız zaman onun iyi bir eğitimci ve gençler için örnek bir şahsiyet olduğunu hemen fark ederiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbine ibadetle yetişen gencin kıyamet gününde arşın gölgesinde olacağını bildirmiştir. Peygamberimiz gençlerin sorumluluk gerektiren iş ve görevlere hazırlanması için gayret göstermiştir. Onun rahle-i tedrisatından geçmiş gençler Efendimizin vefatından sonra da yeryüzünde ahlak ve fazilet timsali örnek şahsiyetler olarak dünyayı aydınlatmaya devam etmişlerdir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Bir topluluk kendilerindekini değiştirmedikçe Allah onlara verdiği bir nimeti, güzel bir durumu değiştirmez. Şüphesiz Allah hakkıyla işitendir, bilendir. Ayet-i kerimeden anlaşılmaktadır ki toplumsal değişmenin ve yozlaşmanın sebebi fertlerin kendi iradeleriyle inançlarını, ahlaki değer ve yaşayışlarını bozmuş olmalarıdır. Toplumun, özellikle de gençlerin hem bedenen hem de ruhen eğitilmeye ve her türlü zararlı alışkanlıklardan korunmaya ihtiyacı vardır.